Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu duyuru videosu sizleri sevindireceğini umuyorum ama bazılarını sevindirmez belki de. Arkadaşlar bir tasarımcımız oldu arkadaşlar artık Intro abi diye. Siz de bu kanala bakmak istiyorsanız açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Çok güzel introlar yapıyor, bizim tasarımcımız oldu. Bu arada arkadaşlar bizden intro isteyen varsa yoruma yazsın. 3D güzel introlar yapabiliriz sizlere arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve bu videonun yorumuna yazın arkadaşlar. Ben mesela intro istiyorum, yazın. Biz de yapacağız arkadaşlar. Yani ben değil, intro abi yapacak. Dediğim gibi açıklama kısmında intro abinin kanalının linki var arkadaşlar. Bu kanalda abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu kanala da lütfen destek verin. Çünkü sevdiğim bir kanal hakikaten arkadaşlar. Takip ediyordum ve artık tasarımcımız oldu arkadaşlar. Siz de abone olup videolarına like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada son kez söylüyorum. Intro isteyenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.